İyi günler, ben Sensei Hakan Alpay. Karate Do mücadele sırasında kuşaklar olgunlaşma ve mükemmelleşmenin sembolüdür. Bu olgunlaşma ve mükemmelleşme sadece karate tekniklerinin uygulanması şeklinde anlaşılmamalıdır. Bedenin fiziksel, zihinsel ve ruhsal bakımdan gelişmesi söz konusudur. Olgunluk kişinin kendi içindeki egosuyla savaşıdır. Olgunluk bir yaş sorunu veya sonucu değildir. Anlayış ile gelir, anlayış şefkat, merhamet ve utanma duygusunu kazandırır. Olgunluk aynı zamanda öteki insanı tanımaya, öğrenmeye değer bir varlık olarak görebilmektir. Mükemmelleşme ise kişinin çevresindeki kişiler ve doğa ile olan ilişkisidir. Kendine, çevresine ve doğaya saygılı ve uyumlu olma halidir.